Evet, M I A Teknoloji yani borsadaki adıyla MIATK'nın son finansal raporunu masaya yatırıyoruz. Şimdi ilk bakışta rakamlar biraz hmm, endişe verici görünebilir ama inanın bana yüzeyin biraz altına indiğimizde karşımıza çok daha ilginç, çok daha katmanlı bir hikaye çıkıyor. Hadi gelin bu rakamların ardında yatan asıl gerçeği birlikte keşfedelim.
Ve işte karşımızda ilk olarak o kaçınılması imkansız kocaman rakam duruyor. Yılın ilk dokuz ayı için neredeyse üç yüz kırk iki milyon liralık bir net zarar. Evet, bu rakam gerçekten de insanın gözüne direkt çarpıyor, değil mi?
Şimdi bu tablo hikayenin ne kadar dramatik olduğunu sanırım çok net ortaya koyuyor. Bakın, geçen yıl aynı dönemde şirket bir nokta bir milyar liranın üzerinde bir kar açıklamış. Kar. Şimdi ise üç yüz kırk iki milyonluk bir zarardan bahsediyoruz. Yani bir seneden kısa bir sürede devasa bir kardan ciddi bir zarara, bu tam anlamıyla tepe taklak bir dönüş.
Bu tabloyu görünce tabii hepimizin aklına aynı soru geliyor. Nasıl olur da bir milyar liranın üzerindeki o kar birdenbire bu kadar büyük bir zarara dönüşür? Bir şirket bu kadar kısa sürede bu kadar keskin bir finansal değişimi nasıl yaşar? Gelin şimdi bu sorunun cevabını bulmak için biraz daha derine inelim.
Tamam, şimdi biraz dedektiflik yapma zamanı. O kırmızı rakamların ardındaki sır perdesini aralayacağız. Bakalım bu zarara yol açan ana sebepler, kilit giderler nelermiş?
Finansal rapora baktığımızda bu zararın arkasında aslında iki tane ana sorumlu olduğunu görüyoruz. Birincisi, bakın bu çok önemli, yatırım faaliyetlerinden gelen sekiz yüz yetmiş yedi milyon liralık devasa bir gider. İkincisi de şirketin omuzlarındaki finansman maliyetleri.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Hatta asıl ilginç kısım şimdi başlıyor. Çünkü eğer bu büyük gider kalemlerini bir anlığına kenara koyup şirketin kalbine, yani ana operasyonlarına bakarsak, işte o zaman bambaşka, hatta oldukça şaşırtıcı bir tabloyla karşılaşıyoruz.
İşte o şaşırtıcı tablo bu. Artı beş yüz doksan iki virgül sekiz milyon lira. Evet, yanlış duymadınız. O bahsettiğimiz yatırım ve finansman giderlerini çıkardığımızda MİATK'nın ana işinden, yani esas faaliyetlerinden tam beş yüz doksan üç milyon liraya yakın sağlam bir kar ürettiğini görüyoruz. Peki bu ne anlama geliyor? Çok basit. Bu rakam bize şirketin asıl işinin, yani para kazandığı temel operasyonlarının aslında gayet sağlıklı ve tıkır tıkır kar ettiğini gösteriyor. En net göstergesi bu.
Ve işte raporun en can alıcı noktası, bütün hikayenin özeti aslında bu grafikte. Bir tarafta gördüğünüz gibi altı yüz milyona yakın kar eden güçlü bir ana faaliyet var. Diğer tarafta ise bu karı resmen yutan ve şirketi net zarara çeken o diğer finansal faktörler var. Gerçekten tam bir ikilem. Peki bu ilginç ikilem şirketin genel finansal sağlığını nasıl etkiliyor? Temelleri sağlam mı? Hadi şimdi de bilançoya bir göz atalım ve şirketin finansal temelini bir değerlendirelim.
Rakamlar aslında oldukça net. Şirketin yaklaşık yedi nokta altı milyar liralık varlığına karşılık kabaca iki milyar liralık bir borcu var. Yani aradaki fark şirketin öz kaynakları beş nokta altı milyar liranın üzerinde. Bu bize ne söylüyor? Şirketin finansal temelinin oldukça sağlam olduğunu gösteriyor.
Borçlar demişken hadi biraz daha detaya inelim. Bakın, banka kredileri gibi o bildiğimiz finansal borçlar toplam varlıkların sadece yüzde on üç buçuğunu oluşturuyor. Bu gerçekten önemli bir detay çünkü bu durum şirketin borç yükünün gayet yönetilebilir seviyelerde olduğunu ve öyle büyük bir finansal risk altında olmadığını bize anlatıyor.
Tamam, şimdi tabloyu özetleyelim. Bir yanda tıkır tıkır işleyen karlı bir ana faaliyet, diğer yandaysa bilançoda görünen bir net zarar. E peki bir yatırımcı bu karmaşık tabloya baktığında ne görmeli? Hangi oranlara, hangi metriklere odaklanmalı?
İşte burada yatırımcıların en çok baktığı iki kilit oran devreye giriyor. Fiyat kazanç ve piyasa değeri defter değeri oranları. Bu rakamlar bize piyasanın şirketin bu mevcut durumunu ve geleceğe dair potansiyelini şu anda nasıl fiyatladığına dair çok değerli ipuçları veriyor aslında.
Ve geldik asıl can alıcı soruya. Karşımızdaki bu tablo, yani karlı bir ana işe rağmen bilançodaki zarar, acaba gelecekteki büyük bir atılım için yapılan yatırımların getirdiği geçici bir durum mu? Yoksa, yoksa M I A Teknoloji için çok daha köklü, daha kalıcı bir strateji değişikliğinin ilk sinyalleri mi? Sanırım bu sorunun cevabını bize sadece zaman gösterecek.